Tamam, okey. Bu, bu ses target caller'lık yapar. Şimdi e, yazacağım. E, target Flag Carrier Europe. Ben ben geleceğim seninle birlikte. E, onun dışında diğerleri mid'de. Attacker Grup. Attacker Grup. Daeden. Vis Randel. Vis Randel. E, Beater. Yok, kirpik gitsin. Eee
Tam base'in altına portal açacağım. Acil bir durumda oradan atlarsınız portaldan.
mezar kabul. Bak, bu yazdığım kişiler base'e flagler dönünce dağılacak kişiler. Attacker Group deyince regroup olacaksınız. Ee, tek başına gitmeyin abi. Herkes bir yerde regroup olacak. Adamların flag carrier'ine. Geri kalanlar da biz bir şekilde tutmaya çalışacağız şeyi. Bizim flag carrier'ı kendi base'imizde. Tamam bak, Daeden, Visandrel, Kirpik, Mezar Kabul birlikte gideceksiniz. Kil, Melih sen de gideceksin bu grupla. Seni yazmayı unuttum.
Tamam.
Ben şey yapmayayım mı? Tamam ha, mezar kabulleyim ben.
Hayır, siz e, şu an şu an dağılmıyorsunuz.
Portal burada.
Mezar kabulle gitmene gerek yok arkadaşlar.
Tamam, şu an defanslıyım ben sol tarafta.
Aa, şu an mid'e gel, mid'e gelir misiniz? Herkes mid'e gelsin. E, Daeden adamların flag carrier'ine yapış abi. Onlar da bizim flag carrier'e yapışacak. Ben gidiyorum ama bak. Ortada durun. Melih şey yapsın. Tamam.
D K'dayız abi. Brok.
Gel euro euro euro. Sağdan sağdan.
Vuralım abicim. Tamam, salonun içimizde Priest var bir tane. John D. Priest var.
Bak adamların tankı e, tankı ölüyor neredeyse. Süper olacak.
Abi D K'ya geri dön abi. D K'ya geri dön.
Süper. Tamam, şimdi ortada durabilirsiniz. O
Saldın abicim, Paladin'desin. Lich Gaze Paladin bak. Paladin Healer.
buradan mı gidiyorsun? Arkadaşlar e, yavaş yavaş adamların tünel çıkışına doğru ilerler misiniz?
Oo, canım çok gitti ya.
Evet evet sen şey yap ya, arkada şey basıyor çünkü. Europe'la buluşun abi, bak buradasınız. Buluşun abi. Şu şu balansı çek abi. Şu balansı stunla mı bir şey yap. Bak bir tane balans ne biçim vuruyor ya. E Daeden bizim base'e gitsene, bizim flag'in oraya. Bizim flag'in orada bekleyebilirsin abi.
Diyorum.
Bak bizim flag carrier gidiyor abi.
Parayı adam adamların şeyi gördüm de.
Ha, olur olur, o da olur.
Taşıyıcıyı.
Aynı şey, aynı şey, aynı şey.
Kestim.
Monk'a vur abi. Monk'a vur. Monk düşecek.
Süper.
Çok
Onu da
Süper.
güzel.
ama ben de gideceğim galiba.
Mage'deyiz.
Şu an free misin? Europe var mı etrafında biri? Capleyeceksin ya.
Süper. Europe bekliyorum seni dışarıda.
Ben flag carry olacağım da ve caplemeyeceğim.
Ama bir şey söyleyeceğim. Şu anki rahatlığımız Daeden'in adam Daeden, Daeden ve Clara'nın adamların tank, tankını öldürmesi çok fayda etti.
Dudu ölmek üzere. Dudu ölmek üzere. Şu Dudu'ya vuralım.
Ben size söyleyeyim.
Priest
Arkadaşlar bu işin
Abi Euro o adamlar.
önde kaldı. Priest önde kaldı arkadaşlar. Priest, Priest.
Arkadaşlar bu işin oluru bu zaten yani. <laughs> Öldüreceğiz yani.
Hunter önde kaldı. Hunter'a vuralım. Çok güzel abi.
Hem
Devam ediyorsun.
Ya bunlar patır patır ya.
helal Meli.
Mage, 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 mage.
Helal Meli. Devam Meli.
Mage'e vur abi.
Europe seni bekliyorum ben.
Bu da düşecek.
Adamların şeyi gördüm.
Warlock'a vur, Warlock'a vur, Warlock'a vur.
Evet süper abi. Yapışın abi.
Pillar'dan çıkan kadar mage.
Carrier burada.
Evet evet. Doğru.
Warlock'a vurur musun abicim?
Clara sen şu e, şeye gider misin?
Düşmek üzere. Düştü, çok güzel. Yanında Dudu var bir tane. Dudu healer var. Dudu healer var.
Adamların flag flag.
Gördün mü Dudu healer? Vuruyorsun abicim Dudu healer'a. Bu da
Sen onları ya...
Bayrağı geçtiler bizim.
düşecek. Çok güzel.
Tamam Daeden sen onları yavaşlatsan yeter. Bak ortada ortada kill aldıysanız
Tamam ben tamam tamam ben dönüşlerini bekliyorum.
Tamam, D K'ya vur.
ortada kill aldıysanız
Sal D K'ya, mage'e dön bir anda. Bir anda mage'e dön. Çok güzel. Çok güzel.
tünelden gelsen daha iyi olurdu.
Paladin'e vurulanlar. D K'ya devam et abi.
Bekliyorum. Üstten gelebilir. Bakacağım.
Paladin'e C C D K'ya vur.
Europe yetişmeye çalışıyorum sana.
Paladin'e C C D K'ya vuruyorsun. Ölmek üzere.
Atıyorum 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 atıyorum, ellemeyin.
Hadi abi D K ölsün. Hadi hadi vur şunu da.
Para.
Arkadaşlar yukarıdan geleceğim.
Vallahi yetişemiyorum ki.
Yardım lazım buraya bana hemen.
E, yetişemiyorum. <laughs> Gelmeye çalışıyorum.
Europe koş abi.
As
Tamam durdurdum abi ben onları. Sen koş.
yetişemiyorum.
Ben, ben bayrak geriye koşuyorum.
Tamam, yavaş yavaş arkaya doğru. Yavaş yavaş arkaya doğru.
Ben hala yetişemiyorum. Fulle şeyi fulle.
Tamam tamam beat,
Bizim bayrak nerede?
Fulle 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 euro.
beat burada, beat burada, beat burada.
Hah. Süper süpersiniz. Tamam haydi. Bak bir tane rock nasıl etki etti görüyor musunuz? Hop be ya, bu oyun böyle oynanıyor ya. Vallahi bir rock falan ne kadar etki ediyor. Bugün D P S de süper.
Mid'de bir toplaşalım abi. Healer varsa bana bir can bassın. Öleceğim çünkü. Kirpik beni görebiliyor musun?
Adam, adamların adamların matchmaking'i de hayvan gibi ha.
Ben çok geride kaldım.
Hayvan gibi rank var adam. Bize göre hayvan gibi değil de bize göre hayvan gibi.
Aa, öldüm.
<laughs>
Orada D K'ya vuruyorsunuz. D K'ya vuruyorsunuz.
Hayır, ortada ortada regroup. Tekrar ortada regroup.
Oli ölüyor.
Ö- ölmeyelim. Müdür ölme.
Ölmedi.
Müdür gel buraya müdür.
Adamların courier burada. İşaretledim.
Bizim Daeden adamların koruyer'a. Hatta bir tane Clara bence sen de
Ha, oradayım zaten.
D K ölmek üzere.
adamların şeye git. Re- e, Demon Hunter'a git.
Şu Paladin'i öldür ya, içimizde kaldı. Şu Paladin'i öldür abi. Çok güzel. Arkada bak bir tane Dudu var.
Arkada balans var.
Dudu var. Sanders diye Dudu var. Sanders diye Dudu var. Ölsün abi, çok iyi. Yanındaki Dudu'ya döndük.
Tertemiz.
Healer Dudu. Healer Dudu. O da kaçtı. Tamam. D K'ya vurmaya devam edebiliriz abi burada.
Arkamızdan Hunter geliyor bir tane.
Priest'i gör abi.
Bak.
Tünelden git. Tünel dışı rahat safe şu an.
Hadi yüz on.
Beyler Resto bayrağı almaya gidiyor ya da L'ye karşılıyor.
Bayrak çık.
Warlock'tayız, Warlock'tayız.
Bence ee, bizim şeye dönün. Heriflerin flag carrier'ına dönebilirsiniz. Bizi de bir tık aynen aynen dönün şeye.
Burada.
Arkadaşlar bizi yalnız bıraktılar ama ha bak.
Biliyorum.
Üç kişiler.
Altay seni biraz şey yapıyorum, line'lıyorum.
Bay bay. <laughs>
Yardır abi.
Hadi adamların flag carrier'ını öldürsün abi, bitsin. Bir, bir buçuk dakikada oyun almış olalım. Nerede adamların flag carrier'ı?
Adam geliyor, adam geliyor.
Ha bak atladı. O küt diye ölmesi lazım bu arada, ben size söyleyeyim. Küt diye ölür o herif.
Ben yukarı çıkıyorum, yukarı kata çıkıyorum, siz öldürürsünüz. Söylüyor mu? Ne durumda?
Bence ölecektir.
Ataklı grup gelsin abi benimle beraber.
Ben çıkıyorum.
Şu Demon Hunter'ı vuralım abi.
Buradayım.
Adamların kapısının önünde şu anda. Hadi abi.
Ben geliyorum Europe sana doğru. Abi Attacker grupta healer yok şu an. Kirip Kirpi'nin orada olması lazımdı.
Ben öldüm ya. Bana fokuslandılar bir anda.
Gelebilen gelsin abi. Sıkıntı yok. Koşturan koştursun.
Tamam. Ee, dağılıyoruz abi. At atak okey öldü.
Ölmek üzere. Aldık, aldık,
Keple.
Güzel güzel.
aldık, aldık, aldım.
Keple abi.
Helal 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 helal.
Aldım, aldım.
Helal olsun G G V P.
Helal be.
Diyeceğim.
Güzel. Çok hızlıydı her şey.